Evet arkadaşlar, bugün EA FC Mobile oynayacağım. EAFC'de bayağı bir video var. Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi kazanma. İzlemediyseniz izleyin. Sonra böyle bir tane normal maç yapmıştım. Böyle normal maçın ikinci şeye, nasıl desem, ikinci bölümü gibi. Haaland'la başlıyoruz. Nerede Bellingham'ım ya benim? Chiesa. Bellingham. Kadrom çok iyi. Çok iyi de denmez de iyi. Karşıda Hacı var. Hacı'dan gol yemek istemem. Desem yalan olur. Ama istemem ya. Ben Fenerliyim çünkü. Hayır. Boş kaleye gol atamaması lazımdı ya o adamın. <clears throat> Duygularım da yurtmadı. <laughs> Gol yedik. Şimdi Isco. Bıraktı oradan Çisi. Çismi. İşte ismini okuyamadığım adam. Belingol. Belingol. Laporte. Haaland. Haaland. Hayır. Bellingham. <laughs> Koş oradan be. Yağdır oradan be. Aç ortanı be. Isco vur be ona. Vur be. Bernardo Silva. Silva. Şimdi biraz sonra füze göndereceğim kaleye. Gol olacak mı acaba? Hadi. İndir bu onu. Direksiz. Ya benim direksiz videom var mıdır acaba? Vardır ya herhalde. Bir iki tane vardır.
Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ile yapmış mıydım direkt? Yapmamıştım da. Bu arada Manchester City ya da başka bir takım ile Galatasaray dışında Galatasaray'la yaptık çünkü bir takım ile Şampiyonlar Ligi kazanma challenge istiyorsanız yorumlara aşağıdan yazabilirsiniz. Devre arası durum 1-1. Üzücü bir şekilde ayrılıyoruz. Hadi. Üf. Hadi. Üf. Hadi. Hadi be. Adamlar bana sert şut çekiyor ama ya. Bu da benim moralimi çok bozuyor. Baksana bizim kaleciye bak ya. Hadi. Hadi. Hayır. Hadi. Hayır. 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 Ha ha ha. Hayır. Isco. Evet. Evet. Hadi yürü be Isco'm. Isco'm hocam. Hocam ama siz de azıcık özür dilerim. Ne özür dilerim be. Çok körsünüz yani. Bildiğiniz Bayern hakemisiniz. Bayern GS hakemisiniz ya. Ben GS'yim, karşıdaki takım Bayern. Hadi. Yapamıyorum, yapamıyorum. Gol atamıyorum. Gol atmasını mı unuttuk takım? Size diyorum. Hocam faul. Aynen. Yapıştırırsam buradan var ya. Üf! Karşıdaki adama kapak oldu burada. Fena üf. Kaleci uzanıyor ama nereye çaresizliğe. Orada sert şut çektim bu arada. Hadi. Orada falso vermeye çalıştım da çok almadı ya. Aslında aldı bayağı. Topa ata vurdum. Top nerede? Hadi. Alın talın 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 tıt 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 talın tıt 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 tıt. Halın talın tüt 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 Hadi. Hocam, hocam çıktı, net çıktı, net çıktı, net çıktı. Hocam maçı bitirin, bitirin. Hocam hadi 90 artı 3 olmuştur, olmuştur. Olmamıştır hocam. Bir dakika, benim son bir hatam var. Ya onların atağını da bitirmezsiniz. Atakları olunca ben de bitirirsiniz ya. Bırak ya. Hakem tutmuşlar ya. Para vermişler hakeme. Şimdi hiç hız kesmeden ikinci maçımıza başlayalım. Onları tokatlayacağız böyle. Bir yılanı. Kadroları görmeniz için bu adamın Hepikon var adamda da ya. Bu da benim. Gördünüz herhalde. Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi be. Adamsınız. Adam değilsiniz be. Alın şu adamdan topu be. Bunlar beni çiğ çiğ yer. Adamın kadroya bak. Van Persie atıyor golü. Van Persie diyoruz burada. Hadi. Ya tamam, gösterme golü 300 at. Şimdi başladım. Pası gördünüz mü? Pası görün. Pası görmüşsünüzdür inşallah. İnşallah be. Hadi. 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 Ya zaten 1-0 gerideyiz. Şimdi 2-0 yapacak adamlar ya. Gelişlerinden anlarım ben gol atıp atamayacağımızı. Attıklarını veya. Mesela biz şu an gidersek atamayabiliriz. Baksana adamlar koşmuyor ya benim. Kay ona. Yedik. Şu ortayı kesemezsem ya da şu adamdan golümü alamazsam. Topu alamazsam yedik. Net yedik. Yok yok, yemedik yemedik yemedik. Aynen yemedik. Sözümü geri alıyorum.
Bu maç sayılmadı. Bu ne ya? Ye ye. Vallahi var ya maçtan çıkasım gelmedi de değil ya. Çıkıyorum ha maçtan. Vallahi çıkasım geldi. Neyse. Bizim defterimizde PES sadece bir oyun ismidir. O da zaten e-futbol olmuş. Psikonami. Ama hocam bana faul var ya. Ben ona ne yaptım? Yedik. Üçü yersek zaten bittik. Ve üçü de yiyeceğiz gibi. Tın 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 tın. Gerilim müziği. Hayır. Ya! Çıkalım ya. Neden oynuyorum bu maçtan çıkıyoruz. Maçı oynayayım dedim. 4-0 oldu ya. Kayıta yapmayacağım maçı. Kayıtta. Kalelerinde Peter Cech var ya. Zaten ilk şutumu çekmişim, onu da kalecileri kur. Bırak ya. Roşata golü yedik ya. Sinirden öleceğim. 5-0 Roşata da yedim. Karşımda saplama makinesi varmış. Adamın ismi öyleymiş. Kim kime saplıyor acaba? Başlıyoruz. Saplama makinesi. Dın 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 dın. Kardeş sen mi bana saplıyorsun? Ben mi sana saplıyorum? Tın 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 tın. Ama ya. Neyse ben bu adamdan gol yemem. Yersem de yenilmem. Bir de neymiş efendim, saplama makinesiymiş. Miş miş miş. Gerçekler vs hayaller işte. Adamın hayalleri saplama makinesi. Gerçekler biz ona saplıyoruz. Bir de neymiş efendim, o gelip bize, sözümü geri alıyorum. Yeme! Sözümü geri alıyorum.
Demek öyle. Kardeş sen çalım yemeye gelmişsin. Bir dakika. Daha doğrusu gol yemeği de olabilir. Ha, aynen. Ha. At onu. At sen onu buraya. Tamam. Tamam. Topu taca göndersem bile yine de iyidir. Oraya atamaz. Hadi. Ama. Oy! Beşik pasını gördünüz mü? Görüyorsunuz. Zabeşik 7 diye bir tane şeyim de var benim. Şampiyonlar Ligi'nde. Başlığı belki o yapardım ha. Ama başlık başlıktır kardeş. Saplama makinesine saplarız. Çünkü saplama makinesi burada. Yani benim. United vs City. El Clasico maçı diyeceğim de. Bunlarınki ne oluyor? Derbi işte direkt. Bu arada yarınki derbi kim alır? Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Şimdi zaten Fred'in cezası vardı. O bir maçlık. İkinci maçta oynayamayacak diye bir şey yok. O yüzden yani bir maçı gelsin. Ya da ikisini de FB alır ya. Ben FB'liyim. Of. Hadi. Yes. Saplama makinesiyle şu an berabereyiz. Yani kendimle saplamama makinesine. Saplattırma makinesi yani kendisine saplattırıyor. Hadi. Haydi Grealish, haydi Grealish şimdi. Oe. Hü. Şşş. Şşş. Maçı kim yönetiyor? Bayan hakemi mi? Demek öyle. Tabii o adam da hakemlikten atılmıştı. Ama neyse. Gizli gizli girmiştir o maça. Ben o topu oraya falan da atmadım, sürmedim. Hadi.
Sanchez. Sür topu, bırakma. Bırakma, aferin. Bırakma. Blank bırakma. Cheese'ye ver. Cheesy. Cheesy. Peynir yani. Cheese peyniri. Ya Allah. Füze gelsin mi füze? Oha. Hocam net kırmızı. Oradaki fuar neyse de. Diğeri zaten bambaşka bir şey. İlk önce ilk baştakini ver. Ha. Hocam. Hocam faul. Faul bana ya. Bayan Nakami. Ne haber sana Bayan Nakami? Üf, şimdi sert şut. Adam az kalsın kendi kalesine atıyormuş ya. Sert şut bir kere daha. Hocam. Ya hocam ya. Görmüyorsunuz ya. Hakem de kör ya. Kör hakem koymuşlar şu maçın başına. Baş hakem bir de ya, kör hakem. Belki baş hakem değildir de çünkü oraya yan hakemin bakması lazım. Ha aynen kardeşim, bir daha aşırtma yiyeceğiz. Günaydın. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. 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 Vallahi görüşürüz ha. Görüşürüz.